Evet arkadaşlar. İki gün sonra bazısına sevindirici, bazısına üzüntülü video yayında. YouTube'u bırakıyorum arkadaşlar. Niye bırakıyorsun derseniz, arkadaşlar zaten benim bu YouTube'dan bir kazancım yok. Beğeni gelmiyor, abone gelmiyor. Görüntüleme az çok var. Telefonum çökmeye başladı. O yüzden o zaten çok fazla tutuyor. O YouTube'la ilgili şeylerim var. YouTube'la ilgili uygulamalarım var. Bir iki tane. Çok neredeyse bir gigabayt, iki gigabayt yiyorlar arkadaşlar. O yüzden YouTube'u bırakıyorum. Video gelmeyecek. Hesapları kapatmıyorum ama YouTube elden gidiyor. Kapatıyorum YouTube'u. Böylece son bulduruyoruz bunları. Bazısı oh ne iyi oldu bıraktı der. Bazıları da üzülür yani. O yüzden YouTube gidiyor. Kendinize iyi bakın. İstemiyorum artık. Beğeni, abone istemiyorum. Affedersiniz, bir boka faydası olmadıktan sonra istemiyorum. Ben bu YouTube çekmeye çomağımla başladım. Çomağımla da bitiriyorum arkadaşlar. Belki beğeni, abone gelseydi bırakmazdım. Sevilenim çok diye ama ya tutulmadı. Videolarımız mı tutulmadı? YouTube'a fazla sürüklenemedi. Yoksa izlenme bilmiyorum yani arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.